Amerika'da hiçbir beceri gerektirmeyen, hiçbir şekilde bir üniversite okumanızı gerektirmeyen, size aylık on bin dolar kazandıracak işlerden bahsedeceğim şimdi. Fark ettiyseniz iş diyorum arkadaşlar, meslek demiyorum. Yani maaşlı çalışmaktan bahsetmiyorum. on bin dolar para kazanabileceğiniz bir ton meslek var. Onları da isterseniz anlatırım. Ama bugünkü konumuz çok ufak meblağlarla başlanabilecek. Şimdi Amerika'ya geldiniz. Work and travel, turist, öğrenci bir şekilde kaldın. Bir şekilde biraz para kazandın. Ehliyetini aldın, kredi skoru oluşturdun, kredi kartını aldın, bir araba kredisi falan çektin. Onu da böyle ödüyorsun. Bir kredi geçmişin de var artık. Bu seviyeye geldin ve ben artık Uber'le yemek dağıtımıyla uğraşmak istemiyorum. Türk restoranında heba almak istemiyorum diyorsun. Dostlarım, bir numaramız Mobile Car Detailing. Bu görmüş olduğunuz aracı alıyorsunuz. Aracın arkasını dolduruyorsunuz. Ben arabalardan nefret ederim. Ben araba temizlemekten de nefret ederim. Şöyle bakayım, aşağı yukarı on bir on iki yıldır arabam var. Hayatım boyunca hiç detaylı araba temizliği yapmadım. Ama bazı insanlar var, bu işin psikopatı. Adamın şahini var, böyle nasıl üstünde titriyor, her yerini siliyor, şey yapıyor falan. Eğer ki keyif alıyorsanız, arabaları seviyorsanız, temizlik size keyif veriyorsa Amerika'da on on beş bin dolara şu setup'ı kurup insanların evine gidip araba temizleyebilirsiniz. İnsanların evine gitmeniz için tabii ki reklam yapmanız lazım. Kart dağıtmanız lazım. E, W O M dediğimiz word of mouth, yani network kurmanız lazım. Sosyal medyada reklam vermeniz lazım. Ben bu işlere giremem ama marketingten ben anlamıyorum diyorsanız işlek bir caddede görüyorum arkadaşlar. Adam işlek bir caddede. Arkadaşlar çok pis rüzgar esiyor, içeri gireceğim. Adamları görüyorum mesela geniş bir caddede sokağa park etmiş. Açmış tabelasını mobile detailing. Böyle birkaç kere oradan geçerken ulan araba da kirli aslında, şurada beş dakika dursam adam temizlese ben de parkta yürüsem mi dedim. Şimdi dostlarım, bu işe bonus olarak, yani bu işi yaparken içerik üreteceksiniz. Bu işten bağımsız değil, bu işle alakalı. Ne üreteceksiniz arkadaşlar? A S M R. Dostlarım, bu A S M R videoları bir izleniyor. Akıllara zarar. Yani insanlar birinin bir yeri temizlemesinden keyif alıyor kardeşim. İzlenmeleri ekrana koyuyorum. Hatta Türkiye'de Eskişehir'de bir oto yıkamacı var sanırım, bu işi yapıyor. Hatırlıyor musunuz? Cristiano Ronaldo Juventus'tayken bir haber çıkmıştı. Ronaldo futbol oynayarak atıyorum üç yüz milyon dolar kazanıyor ama Instagram'dan dört yüz milyon dolar kazandı diye. Dünyanın en çok takip edilen insanı çünkü. Yemin ediyorum belli bir süre sonra araba yıkamak için şirket açarsınız, araba dizersiniz veya dükkan açarsınız ama araba yıkarken çektiğiniz videolar size araba yıkamaktan daha fazla para kazandırır. Dostlarım, iki numara, Amerika'da garage sales'lar var. Gary Vee sürekli bunun videolarını çekiyor. Sürekli gidiyor bir dolara, iki dolara, elli sente bir şeyler alıp eBay'de otuza, kırka, elliye, yüze satıyor. Bu garage sale'in yanına sonuçta dışarı çıkıyorsun, malzeme topluyorsun değil mi? Benim kitap işine başlangıcım olan Savers'lara, Goodwill'lere gidip kitap taratarak, görüyorsunuz şu anda ekranda. Kitap taratarak, depo masrafı yok. Eleman masrafı yok. Kitap alıp scan edip hangisi iyi çıkacak, hangisi kötü çıkacak çöp kitaplar yok. Sadece para eden kitapları satın alıyorsunuz. Garage sale'in yanına bu da konulabilir. Bunun yanına thrift store'lar bile konulabilir.
Thrift store ne demek? Arkadaşlar, Amerika'da insanlar ikinci el kıyafetlere, ikinci el hatta kapkacaklara bile bayılıyor. Mesela biz bu konuda biraz kompleksli milletiz. Yeni yeni şu an dolap falan çıktı, millet ikinci el bir şeyler alıyor. Ama Amerika'da ikinci el tencere bile alıyor adam. İkinci el kıyafet aşırı meşhur zaten. Şimdi Amerika'da aylık geliri bir milyon dolar olan zengin bir aile düşünün. Çocuklara da mont almışlar. Mont Canada Goose, tamam, bin dolarlık mont. Çocuk büyümüş, mont artık ona olmuyor. Çocuk üniversiteye gitmiş. Bodrum'da duruyor. Orayı temizlerken bir ton kıyafet görüyor kadın. Yaşlı başlı kadın. Belki bilmiyor bile montun bin dolar olduğunu. Alıyor bütün kıyafetleri, bağışlıyor. Bu bağışlanılan kıyafetler ikinci el mağazalarında satılıyor. Second hand store yazın çıkıyor zaten. Ya çok acayip. Gucci'den, Prada'dan montlar, botlar, neler bulanlar var. Bunları eBay'de satıyorlar. Şimdi bu süreci de videoya çekebilirsiniz. Enteresan bir şey sonuçta. Millet depo savaşlarını falan izliyor. Bu artık bildiğiniz YouTuber'lığa giriyor. Çünkü yüzünüzü çekeceksiniz. A S M R gibi değil. Ama aklınızda bulunsun. Dostlarım, üç numara Blue Collar Business'lar. Ne demek istiyorum? Yani servis işleri. Gutter cleaning, pressure cleaning, landscaping. Mike Tyson'la Jake Paul maç yaptı değil mi? Hileli hilesiz artık bilmiyorum. Jake Paul'u aslında Jake Paul yapan kişi Greg Paul'dur. Yani babasıdır. En başından beri diyor. Bizi güreşe yazdırdı, boksa yazdırdı, sürekli sportif faaliyetler yaptırdı. Yani adam böyle maskülen, hani böyle erkek çocuklarına karşı biraz böyle kaba davranan bir adam. Çok küçükken on altı yaşında mı on beş yaşında git demiş para kazan. Bu da bakmış sağa sola ne yapacağım ne edeceğim falan. Ben demiş çim biçeceğim. Firma buldum demiş, bana saatlik sekiz dolar verecek. Jake Paul kendi ağzından anlatıyor bu hikayeyi. Babası demiş ki tamam bu işi yapmaya karar verdin mi? Verdim. sekiz dolara birinin işçisi olma. Gel ben sana bir şirket açayım. Çim biçme makinelerini alayım. Kendi şirketin olsun ama git yine çimi sen biç. Böylelikle sadece çim biçmeyi öğrenmezsin. Sadece çim biçerek para kazanmazsın. Aynı zamanda pazarlık yapmayı öğrenirsin. Şirket yönetimini öğrenirsin. Muhasebeyi öğrenirsin. Vergi sistemini öğrenirsin. Ya adamın on beş on altı yaşında çocuğa verdiği vizyona bak ya. Güzel bir macera. Google'a yazın arkadaşlar. Blue Collar Business Ideas. Mavi yaka. Gutter Cleaning var. Sonbaharda acayip para yapıyorlar. Mesela bu pressure washing, kirli yerleri böyle tazyikli suyla yıkıyorlar ya. Bu da A S M R'a giriyor. Millet kirli bir yerin temizlenmesine bayılıyor kardeşim. Yüzünü gösterme. Ama yaptığın işi aynı anda videoya al. Editörün birine gönder. Güzelce editle. Bir de A S M R kanalın olsun. İki koldan yürü. dört numara dostlarım, telefon tamir kiosku. Zaten Türklerin ve Azerbaycan Türklerinin elinde bir sektör bu. Basit. Her işte olduğu gibi işi öğrenene kadar ilk başta birinin yanında saatli işe girebilirsiniz. iki ay, üç ay telefon tamiri aşırı basit bir şey. İki tane vidayla söküyorsun, ekran değiştiriyorsun, takıyorsun. Yani atla deve değil. Her giren iki ay, üç ay sonra öğreniyor. Ondan sonra bir A V M'de veya Walmart'ta bir markette çok ufak paralara kendi standınızı açabilirsiniz. Zaten binlerce insan giriyor. We fix phones yazıyorsunuz kocaman. Bir tane kırık ekranlı fotoğraf.
Ondan sonra müşteriler geliyor. İnanmayacaksınız. Telefon tamirinde de içerik üretebilirsiniz. Evet, insanlar telefon tamiri videolarını da izliyor. Bu da A S M R kategorisine giriyor. Yani bir iş yapıyorsak arkadaşlar etinden, sütünden, her şeyinden faydalanacağız. Mesela ben yabancı içerik üretimi aklıma ilk düştüğünde dedim ki acaba ne yapabilirim? Ulan ben Amerika'dayım. Türkleri içerik çekiyorum. Amerika'da Amerikalılara ne çekebilirim diye düşündüm. Dedim şu macera anlatayım ya, kitapları nereden alıyoruz, ne yapıyoruz, size çektiğim videoları onlara da çekeyim dedim. İngilizce bir kanalım olsun. Tam o sırada Covid önlemleri dolayısıyla Amazon depoları kapattı. Bir anda curcuna oldu içeride. Fikir kaydı gitti. Belki de başlasaydım üç ay, beş ay, altı ay düzenli video atsaydım depoda karlılığım azalmıştı ama içerik ürettiğim için belki üç beş bin dolar kar edecektim. Burası burayı destekleyecekti belki. Ama yapmadığım için bilemiyorum. O yüzden denemek lazım. Dostlarım beş numara Hotshot. Uber şoförlüğüyle tır şoförlüğünün arasında bir şey. Bir tane Ram araç alıyorsunuz. Arkasına üç tane araba koyabileceğiniz bir trailer alıyorsunuz. Bunun için C D L falan gerekmiyor. yirmi altı bin pound'a kadar, yani on iki on üç tona kadar. Federal yasa diyor ki C D L almana gerek yok. Sıradan bir insan sıradan bir ehliyetle taşıyabilir. Arkadaşlar bunda da mantık belli. Arkaya aldığın araç başına altmış sent, yetmiş sent para alıyorsun. üç araba alırsan mil başı iki dolar kazanırsın. İşte on saatten on iki saatten bir günde beş yüz mil sürersen bin dolar ciro yapar. Oo abi günde bin dolar, ayda otuz bin yaptı. Kardeşim her gün, her saniye, her dakika üç arabayla mı gideceksin? Bazen iki arabayla gideceksin. Bir buçuk kazandın. Bazen tek arabayla gideceksin. yetmiş sent kazandın. Bazen bir yerden bir yere üç yüz mil boş gideceksin. üç tane araba Utah'a indirdin. Utah'ta araba yok. Utah'tan Denver'a bomboş gidiyorsun. Neydi o boş gitme? Deadhead mi? Bilenler yorumlara yazsın. Boş gitmeye bir şey deniyor. Deadhead mi? Deadbed mi? Bir şey deniyor. O yüzden ihtimalleri de göz önünde bulundurduğumuzda otuz bin değil yirmi bin dolar kazanıyorsun. Bunun on bin doları arabanın masrafı ve benzin, on bin doları senin. Hot shot deniyor arkadaşlar. Google'a falan yazın, araştırın. Arkadaşlar bu da yine bir macera içeriği olabilir. Hangi arabayı aldın? Hangi dispatch'i kullandın? Bir yükü kaç paraya taşıdın? Dediğim gibi tır içerikleri, maceraları iyi izleniyor. Türkçe veya İngilizce düşünülebilir. Videonun sonuna geldik dostlarım. Sakalları keseyim mi? Sakalları iyi mi sizce? Onu yorumlara yazın. Bir de yorumlara ne yazın biliyor musunuz? Video konusu. Her gün video yüklüyoruz. Bu kafada bir yere kadar da aklınıza gelen videoların konularını yazın. Ben de çekeyim. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye